Değerli öğretim üyelerimiz merhaba. Elektronik Belge Yönetim Sistemi'nde diğer adıyla EBYS'de e-imza talep formu nasıl hazırlanır onu aktaracağım. Öncelikle adres satırımıza ebys.erbakan.edu.tr yazdıktan sonra gelen giriş sayfasının ilk sütununda yer alan kullanıcı adı ile giriş yapılacaksa sisteme TC ve tek şifremiz, onun yanında bulunan ikinci sütundan giriş yapılacaksa eğer e-imza bilgilerimizle sisteme giriş yapabiliriz. Sisteme giriş yapıldıktan sonra e-imza talep formu hazırlanacaksa sol tarafta elektronik belge yönetim sisteminde yapılacak işlemlere ilişkin başlıklar bulunmaktadır. Buradaki formlar kısmını tıklıyoruz. Talep formlarını seçiyoruz. İkinci satırda yer alan e-imza talep formunu seçtikten sonra girilecek bilgilere ilişkin sayfa açılmış olacaktır. Belge son onay makamı dekanlığı seçiyoruz. E-imza talep formu, bunun dışında bu sayfada yapabileceğimiz herhangi bir işlem bulunmamaktadır. Ek üst veri olarak buraya TC kimlik numaramızı, adımızı, soyadımızı, görev yaptığımız bölümü, anabilim dalını, ünvanımızı, kurumsal e-postamızı yazdıktan sonra herhangi bir idari görevimiz varsa ve bu başlıklardan hangisi ise onu seçiyoruz. Herhangi bir idari görevimiz yoksa yok kısmını işaretledikten sonra burada iki tane seçenek var. Eğer göreve yeni başlamaysa yeni sertifikayı, sertifikamızın süresi eğer bittiyse ve de bitmeye yaklaştıysa sertifika yenilemeyi işaretliyoruz. Sonrasında ekler, ilgi kısmında yapabileceğimiz herhangi bir şey bulunmamaktadır. Rota kısmında ise bölüm başkanı ve dekanın parafıyla beraber metin ön izleme dedikten sonra gelen sayfayı imzaladıktan sonra işlemimizi tamamlamış oluyoruz. Bilgiler burada çıkacak, girdiğimiz bilgiler. Talebimiz hangisi ise o işaretlenmiş olarak çıkacak. Sonrasında eğer ki e-imzamız yoksa imzasız kaydet gönder, e-imza kullanıyorsak imzala gönder deyip işlemimizi tamamlamış olacağız. Teşekkür ediyorum.